Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balık burcu ve yükseleni balık olanlar için bir Türk kahvesi falı bakacağız. Eğer balık bir tanıdığınıza niyetlenerek izliyorsanız ve dinliyorsanız lütfen sizin de dileklerinizi ve niyetlerinizi dilemenizi istiyorum. Fincana odaklanarak arkadaşlar böyle sesli bir şekilde kulağımızda duysun. Böyle evrende sesimiz yankılansın, dileklerimiz, niyetlerimiz olumlu bir şekilde, olmuş bir şekilde olumlayarak bize geri dönsün sevgili balıklar. Sizleri bekliyorum arkadaşlar. Fincana odaklanarak niyetlerinizi, dileklerinizi dilerseniz. Başlıyorum sevgili balıklar. Oh. <laughs> Çok kısmetlisiniz. Resmen. Şöyle göstereyim arkadaşlar hemen. Baktıysak başlayalım. Sizin de gözünüzün önünde kalsın. Oh. Arkadaşlar bir ağaç figürünüz var. Böyle aile bağlarınızın güçlü olduğunu ama sanki böyle köklerinin bazı eski meselelere hala böyle etkisini sürdüğünü gösteriyor. Kökler sağlam, bağlar sağlam ama eski meseleler hala böyle küçük de olsa mide bulandırıyor. Belki ailenin içinde geçmişte yaşadığınız böyle bir konu tekrar gündeme gelebilir ya da birinin desteğine ihtiyaç duyabilirsiniz. Hem psikolojik hem maddi. Ama bu ağaç sağlam duruyor. Yani ne olursa olsun bu sorunun her zaman bir çözüme ulaşıyor. Bir de sevgili balıklar, hani bir yeni bir oluşumun içindesiniz bu dönemde. Böyle göz sembolünüz var, böyle çatı ve göz. Sanki sizi izleyen, böyle hakkınızda konuşan böyle birileri var. Özellikle aile içinden böyle sanki sizin kararlarınızı sorguluyor, yakından takip ediyor, böyle düşmenizi bekliyor. Böyle bir aranızda bir mesafe oluşmuş o kişi ve kişilerle. Hani çünkü tahammülünüz kalmamış resmen. Hani böyle bir hanemin içindeyim, rahat bırakın, kim ne yapıyorsa yapsın, benden uzak durun diyorsunuz artık.
Huh. Arkadaşlar böyle bir boğa figürü var. Böyle resmen üstüne binmişsiniz. Hani vardır ya böyle parklarda sağa sola savurur matador gibi. Onun üstündesiniz ve kendinizce sizin için belki büyük olan bir başkası için küçük de olabilir. Bir savaş halindesiniz. Maddi, manevi, duygusal, yani kendinizle savaş veriyorsunuz. Böyle bütün herkesi almışsınız ayağınızın altına. Önünüze bakıyorsunuz, kendinizle savaş halindesiniz. Ama böyle o boğanın ön ayakları havada, hani gidiyorsunuz artık, çıkmışsınız yola. Kim ne derse desin bu saatten sonra arkama bakmıyorum diyorsunuz. Bir de burada arkadaşlar bir yolunuz var. Sağlam bir yolunuz, yani hani gideyim de gezeyim de geleyim bir yolu değil bu. Bu büyük bir değişikliğin yolu. Bu yolun başındaki insan figürünüz var. Biri sizsiniz, biri de hayatınıza alacağınız ya da hayatınızdaki kişi. Yeni bir şey bu. Bir yüzleşme olacak ikinizin arasında. Böyle eğer bir ilişkiniz varsa aranızdaki bağı güçlendirir. Aynı zamanda böyle bir konuda netleşmeye ihtiyacınız var. Duymak istiyorsunuz. Hani söyle, bileyim, başkasından duymayayım. Hani bir başkasından duyarsam belki de affedeceğim şey affedilemez hale gelir diyorsunuz. Yani yaşadığınız böyle duygusal anlamdaki böyle gelgitleriniz bazen ne hissettiğinizi tam olarak anlayamadığınızı gösteriyor. Çünkü bu yolun başındasınız, siz dinleyen tarafsınız. Hani bazen fedakarlık yapıyor olabilirsiniz ama kendi duygularınızı da ihmal etmeyin. Yani geçmişteki maddi sıkıntılarınız zaten öbek öbek olmuş. Hani böyle istiridye, yani böyle bir şey oluyor, deniz kabuğu içinde inci çıkar. Resmen böyle yaşadığınız zorluklar, kayıplarınız, o dışarıdan gelen gereksiz yorumlar, gereksiz insanlar sizin böyle istemeden sizi çok güzel bir kabuğunuzu sertleştirip hani böyle inci gibi bir şey çıkmış. Hani ayıklamışsınız çevrenizi, aza düşürmüşsünüz, düşürüyorsunuz da hala. Hani çok güzel bir şey oluşmuş. Tam böyle fincanınızın ortasında. Hani siz beni aşağı çekmek istediniz ama siz de çok büyük farkındalık yaratmışlar. İstemeden yapmışlar. <laughs> Bunu çok güzel bir şey.
Yani balıklar, evet, balık burcu çok duygusaldır ama şu dönemde kimseye duygunuzu belli etmek istemiyorsunuz. Resmen böyle hani zırh giymişsiniz. Benim artık kırıldım, manipüle edildim, yeter. Benden bir uzak olun. Ben bir önüme bakayım, ben bir hayatımı kurayım, düzenimi kurayım. Sonra ben elerim diyorsunuz. Çünkü böyle yakanıza yapışmış biri sizi sürekli hani manipüle ediyor. Hani şey vardır ya, böyle ilişkide kavga edersin, haklısındır ama karşındaki ağlıyor diye bütün olayın seyri değişir. Hani böyle bir manipülatif şey vardır ilişkide. Yani toksit ilişki deniyor bu yeni dönemde buna. Resmen böyle yakanıza yapışmış. Gitmek istiyorsunuz, adım atmaya çalışıyorsunuz. Yani tamam sen de dur hayatımda diyorsunuz ama yeni bir şeyler yapmanızı müsaade etmemiş hiç. Hani ona o kadar yoğunlaşmışsınız ki madden, maddi ve manevi yeni bir şey, yeni bir yola çıkmanızı hep engellemiş. Şöyle geçeyim arkadaşlar tabağınıza. Yani bu ev değişikliği, bir yer değişikliğiniz size ruhsal olarak o kadar iyi gelmiş ki gerçekten hani böyle hani akşam bir çayımı koyayım, kimse olmasın, kafam benim rahat. Sakinliğindesiniz. Sorumluluğunuzda sevgili balıklar, bir erkek çocuğu var ve bu artık çocuk değil, yetişkin olmuş ama hala çocuk gibi sizin sorumluluğunuzda. Asla kendi bir sorumluluk almıyor. Sürekli bir bahaneleri var çalışmamak için. Hani artık onun da bir erkek olduğunu, onun da bir yetişkin olduğunu, onun da bir belki yeğeniniz olabilir, kuzeniniz olabilir, oğlunuz olabilir, erkek kardeşiniz olabilir ama bir sorumluluk alması gerektiğini siz de biliyorsunuz, söylüyorsunuz ama bir şey yok. Ateş yok karşı tarafta ve aynı hane içindesiniz. Şimdilik bu kadar sevgili balıklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenerek küçük de olsa bir kalp, böyle bir nokta da olsa bir yorum yaparsanız inanın çok mutlu olurum desteğiniz için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.